11 Ağustos 2020 Salı sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle Bürokrat ile Köylü isimli bir fıkra paylaşmak istiyorum. Bir bürokrat görevli olarak şehirden kasabaya giderken yolda sulak ama bataklık bir yerde mola vermiş. Nasıl olmuşsa ayağı kayıp bataklığa düşmüş. İmdat! Boğuluyorum! Kurtarın beni! diye bağırmaya başlamış. O sırada yakınlardan geçen bir köylü sesini duyup yaklaşmış. Bürokrat bataklığa düştüm, kurtar beni diye bağırmış. Köylü geçmiş olsun demiş ama kurtarmak için hiç gayret göstermemiş. Hani neredeyse dönüp gidecek. Bürokrat paniklemiş ister istemez. Lütfen bir dal uzat, kurtar beni diye yalvarmış. Köylü olmaz. Sen şu anda hazine toprakları üzerindesin. Hazine malından bir şey almak suçtur. Bürokrat sen dalga mı geçiyorsun? Ölüyorum, kurtar beni!" diye bağırmış ağzına dolan çamurlarla. Köylü hiç istifini bozmadan cevap vermiş. "Ben hazineden mal alıp suçlu duruma düşemem. Fakat seni böyle bırakacak değilim. Gidip muhtara haber vereceğim." o kaymakamı kaymakamda valiyi arar mutlaka. Mal müdürüne talimat verilir, şayet hazine arazisi değilse itfaiyeye talimat verir ve seni kurtarırlar. Bürokrat, yahu bunlar oluncaya kadar ben ölürüm. Köylü gülmüş. Ben ölmezsin demiyorum ki. Bizim devletle bir işimiz olsa siz de bu yolları önermiyor musunuz? Biz de oradan oraya gide gide ölüyoruz adeta. Sen de ölsen mevzuata uygun ölmüş olursun. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.